Evet, her video serisinin olmazsa olmazı tarifler. Ee, başlığı okudunuz. Buradaki tarifimiz e, pancar kvas. Ee, diğer e, sebzelerimizden de yine meyve sebzelerden kvas yapabilirsiniz ama öncelikli olarak sevgili Doktor Matt Bright pancar kvası tavsiye ediyor. Pancar kvas aslında e, e, Rus milli içeceklerinden de bir tanesi e, diyebiliriz. E, ve oldukça probiyotik değeri yüksek, e, sindiriminiz, hazmetmeniz, e, tüm e, gastronuz için son derece e, dost bakterilerin e, sayısını artıran ve sizin daha kendinizi iyi hissetmenizi sağlayan iyi, güzel bir tarif. O bakımdan pancar kvas diyorum. E, pancarı e, öncelikle çiğ olarak ince ince dilimliyorsunuz. Bunu parçalama olarak yapmayın ya da işte rondodan, işte parçalayıcıdan vesaire geçirdiğiniz takdirde e, alkole dönüşüyor. E, o bakımdan bunu çok arzu etmiyoruz. Dilim dilim e, dilimleyip iki litrelik bir kavanozun, iki litrelik bir kavanoz için bu, bu tarifi veriyor kitap. Eğer bakacak olursanız bu arada kitabımız evet, e, Bağırsak ve Fizyoloji Sendromu, mavi kitap ve pancar kvas tarifimizde sayfa iki yüz altmış altıda. E, ve iki litrelik kavanozumuzu aldık. İçerisine e, bir adet ortalama büyüklükte, bir yumruk büyüklüğünde pancarımızı dilimledik, koyduk. E, e, içerisine bir bardak e, yoğurt suyu, iyi süzülmüş e, maya olarak yoğurt suyu ilave ediyoruz. Yine sarımsak, tane sarımsak, işte tane karabiber, hoşunuza giden başka tane olan e, aromasını sevdiğiniz e, kabuklar e, ya da tohumlar varsa ilave edebilirsiniz. Bir e, dereotu olabilir, örnek veriyorum. E, mayamızı koyduk, suyumuzu koyduk. E, iki e, yemek kaşığı da doğal tuz, deniz tuzu ya da e, kaya tuzu ilave ediyoruz. Ve oda sıcaklığında e, hava alabilecek bir şekilde ağzına tülbent ya da kapağı gevşek bırakıp karanlık bir ortamda üç ila beş gün bekletiyoruz. Daha sonra ağzını kapatıp e, buzdolabımızda dinlendiriyoruz. En az bir gün. Daha sonra bu muhteşem e, içeceği içtiğiniz zaman neden söylediğimi anlayacaksınız. Özellikle kışları benim favorilerimden bir tanesi. E, tüketmeye başlayabilirsiniz. Bunun konsantrasyonu çok yüksek olduğu için sevgili dostlar, bunu e, tüketirken bir miktar su da ilave edebilirsiniz. Kendi e, Ağız tadınıza göre bu soğuk su da olabilir, ılık su da, su da olabilir. Ve kavanozunuzdan e, pancar kvasınız eksildikçe e, içerisine su ilave edebilirsiniz. Ve yirmi dört saat yaklaşık beklettikten sonra o tekrardan yine kvasa dönüşecek. Kendi kendini mayalayacak ve devam ettirebilirsiniz. Ha, ne zamana kadar? Artık o canlı pancar rengini vermeyip içerisindeki pancar dilimleri solana kadar. Ondan sonra demek ki değiştirme zamanı gelmiştir. Yeni pancar kvasımızı e, e, yapma zamanı gelmiştir diyorum. E, umarım e, güzel bir tarif e, ve e, hemen yapmaya başlarsınız ve hem kendiniz hem aileniz, özellikle çocuklarınız için e, bol probiyotikli günler diliyorum. Görüşünceye dek herkese sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.